Evet. Adamların hışı çıktı ya. Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya daha karşınızdayım. Şöyle keçilerimiz de geldi. Ee, getirdiğimiz keçilerin de birazını arkadaşlara verdik. Toplam da verdik yani birazını. Yani vermemizdeki neden neydi? Tokluğumuz çok. Ve arkadaşlarımızla samimi olduğumuz insanlar. Onlar da keçi getirememişler piyasa yüksek diye. O yüzden biz de bakalım yani. Yine kurbana yakın bunu bitirdikçe mal alacağız inşallah. Arkadaşlar keçilerimizi de gece indirdik. Ee, Allah'ın izniyle etleri de güzel. Yani eskisi gibi ağır keçi bulamıyoruz yani işin aslı. Genelde Antalya bölgesinden falan gidiyormuş. Herhalde orada fiyatlar yüksekmiş arkadaşlar. Bu söyleniyor. Yani şimdi yüksek olduğu için de bizim buralara düşük açıklanıyor. Ee, yapacak bir şey yok yani. Adam hemen hemen bizim sattığımız fiyat adam toptan veriyor. E biz de alamıyoruz çünkü müşteriye memnun etmemiz lazım. Şimdi ister istemez kiloyla istiyor adam, kiloyla vereceksin yani. O yüzden yani bulabildiğimizin en iyisini bulduk. Onları aldık arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bölgenizde acaba canlı kilo ne kadar onu da yazabilirseniz mutlu olurum yani. Mesela yorum kısmına mesela bölgende mesela bizim işte Burdur'da üç yüz. Mesela ne bileyim Diyarbakır'da iki yüz elli veya Trabzon'da iki yüz yetmiş, bunun gibi bölgenizde ne kadarsa onu yazabilirseniz en azından burada insanlara paylaşırız arkadaşlar. Ha, sen çekme hadi, sen önde görün, sen görün şurada.
Bırakma ama bırak gider ha. Ama bırakma.
Gece gece keçiler iniyor. Tut ben orada tut. Tut tut tut. Evet arkadaşlar keçiler bunlar.
Arkadaşlar geçindirmek zor. İnat. Ay. Kış. Ay. Kış. Ay. Ay. Kış. Ay. Kış. Ay. Kış. Ay. Kamyon başına bekliyor, geçiye bakıyor. Evet. Adamların hışı çıktı ya. Vallahi adamların hışı çıktı. Evet arkadaşlar. Keçileri indiriyoruz. Ama keçi inat inmiyor. İn keçi. İşte bu işin de böyle zahmetli yanları var. Bindirmesi bir dert, indirmesi bir dert. Bakın bekliyor. Halit vur değnekle, Halit değnekle yukarıdan aşağı değnekle. Tamam tamam hepsini çekme lan, hepsini gelmesin hepsi. Ay. Tamam kapat kapat kapat.
Baba kapat tamam.
Ay. Hem biraz geri çık. Ha. Ha. Evet arkadaşlar, Bingöl keçisi bu. Kurbanlıkları dizmeye devam ediyoruz. Keçilerimizi. Ay.
Yok yok sen dur. Ay. Ay. Şş. Ay. Ay. Şş. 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 Keçi. Gece gece geçindiriyoruz arkadaşlar. Saat gecenin üçü. Gecenin üçü. Hayvanlar yoldan geldi. Gecemiz gündüzümüz yok. Şimdi bunlara yemini dökeceğiz. Bunlara mercimek samanı bulmamız lazım. Sıkıntı orada. Yarına işi gücü bırakıp mercimek samanı arayacağız. Bu hayvan mercimek samanıyla arpaya alışmış. Tabii ki bize bunu besi yemine falan alıştıracağız yani. Arkadaşlar inanın belleri bile tutmuş hayvanlar yani güzel. Ay kurbanım sana. Belleri bile tutmuş yani. Etleri çok iyi. Ee, keçi almak isteyenlere yardımcı olabiliriz arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Keçimiz var kurbanlık. Yani üç gündür keçi baktı, baktılar yani. üç gündür abim gel orada. Zorla bulduk. Batı tarafı biraz yüksekmiş. Buradan Antalyalı, Denizli, Burdur. O bölgeden arkadaşlarımız varsa fiyatlar neymiş onları bir öğrenelim. Kapıyı açın abi buranın. Ha, keçiler iniyor. Yani bu piyasa ne? Biz keçi bulamıyoruz. Batı pahalı diyorlar. Kış, kış, ay. Ay. Karıştır. Tamam. Çık oradan çık çık çık. Üstüne yırttım lan. Çık oradan çık o tarafa kaysın o tarafa kaysın kaysın. Kış. Bir daha karıştır bir daha karıştır. Ay. Kış. Ay.
Malı sakat edeceksiniz, karıştır. Sür. Sür. Sür abi, sür, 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 sür dışarı. Sür dışarı, sür. Çık abi. Çık. Ay.
Sayıyor mu?
Ay. Tamam. Bir tane, iki tane bırak. Sür.
Ee.